Seneden, seneden oradan değil. Bırak bana.
Dur be.
O alt seneden, alt seneden.
Az bir dur.
Ha, ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ını seversen. Elini alan gelsin. Abi Osman yeter ki bu ne? Allah bir tane Hüseyin. Vinç çağır bunu çıkaramayız ben değil. Osman Zeytin. Ay gözüme. Oh oh. Sıçtı. Gidecek. Daha. Kamyonun kaladını getiriyorum. Bir. Ah. Ana ne kadar seviyorum.
Hey maşallah, hey maşallah.
Var mı 50 kilo? Ha? Abi bende iyi kilo var. Abi 40 kilosu var garanti ederim sana. 30-40 kilo arası var.
Oy.
30'u garanti var. 40 olabilir.
Kolum koptu. Bu kancayı çıkarayım ağzından.
Kafası ikiye yeter lan kafası.
Salım, salalım. Salamını gerçek, gerçekleştirelim abi bunu.
Evet.
Salalım mı?
Aha, videoyu kapatma salalım.
Tamam videoyu kapatma salalım bunu.
Şarjım bitiyor en son. Çabuk ol.